Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz daha çok yeni başlayanlara tavsiyeler şeklinde olacak. Ama tabii uzun zamandır oynayan kişilerin bile gözünden kaçan şeyler de olabilir listemizde. Videoya geçmeden önce hediye çekilişimizi yapayım. Önceki maden videomuzda beğeni ve yorum yapanlardan bir kişiye paket hediye edeceğimizi söylemiştik. Şimdi bu kişilerden bir asıl bir de yedek talihli seçeceğiz. Eğer kazanan kişi ID yazmayan kişilerden biri ise bir gün süre tanıyacağım ve bana ID'sini iletmesini bekleyeceğim. Eğer iletmezse ödül yedek talihliye geçecek. Maden etkinliğimize yorum yapan kişileri ben bir tane internette bulduğum çekiliş listesine yazdım arkadaşlar. Şöyle göreceğiniz gibi herkesi buraya listeledim. Ardından da bir kazanan bir de yedek talihli olacak şekilde ayarladım. Şimdi çekilişimi başlat diyeceğim ve 10 saniye içerisinde bize çekilişimizi gerçekleştirecek. 10 saniye de bayağı uzun sürüyormuş. Evet, kazanan arkadaş Pomak 6697 oldu. Kendisini ben 1453. eyaletten tanıyordum ama tabii daha önceden de takip eden takipçilerimizden biriydi sanırım. Kendisini tebrik ederim. Yedek talihlimiz ise Osman Bey oldu. Eğer Pomak ID yazmadıysa Osman Bey bir gün içerisinde bekleyeceğim. Eğer bir gün içerisinde dönüş yapmazsa ödülü Osman Bey'e vereceğim. Osman Bey'in ID yazdığını hatırlıyorum yorumunda. O yüzden en azından bir tane kesin kazananımız var olduğunu söyleyebilirim. Evet, şimdi gelelim videomuzun konusuna. Yeni başlayan kişilerin yaptığı 5 hatayı ve buna karşın 5 tavsiyemi açıklayacağım. Haydi başlayalım. Birincisi, oyunu yanlış anlama. Evet, bu oyunu başka oyunlarla karıştırmayın arkadaşlar. Bu oyun sürekli şehrinizi geliştirdiğiniz ve güçlendirdiğiniz bir oyun değil. Bu oyun savaş ve strateji oyunu. Yani şu barınağı geliştireyim, bu binayı yükselteyim, halkı memnun edeyim, şehrimi büyüteyim gibi bir olay yok burada. Hepi topu şu kadar bir alanınız var. Bu alan çok da genişlemiyor zaten. İlerleyen günlerde işte şurada bir ada kısmı açılıyor. Bir balıkçı kulübesi açılıyor. Ama onun dışında çok büyük bir gelişme olmuyor. Aynı alan üzerinde oynamaya devam ediyorsunuz. Nüfus da en fazla 32 oluyor zaten. Yani yüzlerce kişi barındıracağım diye bir beklenti içine girmeyin. Halkı memnun etmek için çok çaba harcamanıza gerek yok. Çeliklerinizi barınaklara ve binalara harcamayın arkadaşlar. Onlar teknoloji araştırması yaparken gerekecek. Buralarda teknoloji araştırması için bu çeliklerden kullanılıyor. Çelikler de bildiğiniz gibi çok sık elde edilen bir ürün olmadığı için, yağma yapılan bir ürün olmadığı için buradan keşiften elde edebildiğimiz çelikleri başlarda boş yere gereksiz binalara harcamayın. Tabii ilerledikçe bütün gelişmelerinizi tamamladıkça o zaman bunları da fullüyorsunuz. Ama başlangıç için kesinlikle fulllemenize gerek yok arkadaşlar.
Halk ölse de sorun değil. Zaten yenileri geliyor sürekli. Önemli olan şu yukarıdaki kırmızı noktaları unutmayın. Burada bazen kırmızı noktalar beliriyor. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane kırmızı asker var. Asker demişim ya. Bir tane kırmızı halk var. O hasta kişiyi hemen sağlıklı bir kişiyle değiştirin ki üretiminiz aksamasın. Bazen de boşluk oluyor burada. Boşluk olduğu zaman yukarıda kırmızı işaretle bizde ölen bir kişi sonucu boşta kalan bir iş pozisyonu olduğunu gösteriyor. Yani ölen veya hasta olan kişilerin yerine sağlıklı kişileri yerleştirin düzenli olarak arkadaşlar. Geçiyoruz 2'ye. Kahramanları yanlış kullanma. Her kahramanın kendi keşif ve sefer özellikleri var arkadaşlar. Seferberlikte katıldığınızda sağ üstteki sefer özelliği devreye giriyor. Şöyle hemen yeteneklerdeki sağ üstteki. Mesela bu Hector için savaş alanını okumakta esrarengiz bir usta deneyimi var. Savaşçı olan Hector'un varlığı tüm birliklerin aldığı hasarı %50 oranında azaltmak için %40 şansa sahiptir diyor arkadaşlar. Bu Hector'un seferberlikte devreye giren özelliği oluyor. Bizim ayı avında Jesse, Jesser, Seo ve Geronimo kullanın dememizin sebebi arkadaşlar buradaki en sağ üstteki özelliğin dost birliklerinin hasarını %25 arttırması. Yani seferberlikte katılan kişinin her kişinin dost birliği olarak görüyor ve hasarını %25 arttırıyor. Yani 4 tane bu bonus aktifleştiğinde tüm kişiler bu söylediğimiz Jesse, Jesser ve Seol'a katıldığı zaman %25, %25 toplamda %100 bir hasar artışı elde ediliyor arkadaşlar. Olur da biri farklı bir hero gönderirse bu bonusu bozuyor. Onu da nereden görebilirsiniz? Şu an açıkta bir seferberlik yok. Hemen bir seferberlik açıp göstereyim sizlere. Şimdi seferberlik kişiler katıldıkça ben de size göstereceğim arkadaşlar. Bonusların ne şekilde etki ettiğini. Yani siz hero bonusunu bozmamak için eğer bu kahramanlardan biri elinize kalmadıysa o zaman hero'suz bir şekilde ayı avı seferberliklerine katılın arkadaşlar. Bu seferberlik süresi dolana kadar ben de size diğer kahramanlardan bahsedeyim biraz. Hayvan avlarken cine kullanmak, kaynak toplarken de her kaynağı daha hızlı toplayan hero'yu tercih etmek önemli oluyor arkadaşlar. Böylece işinizi oldukça kolaylaştırabilirsiniz. Daha az enerjiyle daha fazla gelir elde edebilirsiniz.
Evet, şimdi geldi. Burada bayrak işareti var arkadaşlar. Buradan bonuslara bakacağız ama bakalım kimler neyle katılmış. Jessie ile katılanlar var. Arada Molly var. Turuncu mitik hero'lardan var. Bu durumda iki tane Jessie bonusu alırız muhtemelen. Diğerleri ise turuncu hero'ların bonusu olur. Evet, buradan bir Jessie aldık. Bir Jessie daha aldık. Bir Jessie daha aldık. Ve son olarak Molly girmiş. Evet, Molly koyan kişi arkadaşlar bizim bir tane bonusu kaybetmemize neden olmuş. Eğer Molly girmeseydi, mitik kahraman girmeseydi burası da diğer Jessie'yi alacaktı. Ama en güçlü kahraman özellikleri alındığı için Molly buraya girmiş oldu arkadaşlar ve bonus bozulmuş oldu. Yoksa burada aslında 4 tane Jessie'miz vardı bize bonus verebilecek. O yüzden bunlara dikkat edin arkadaşlar. Ayı avında ve diğer kale savaşlarında, tesis savaşlarında mutlaka bu saldırı yaparken Jessie, Jester, Geronimo gibi kahramanlarınızı kullanın. Savunmada ise Petri'yi kullanıyoruz elbette. Çünkü o da bize savunma bonusu veriyor. Evet, geldik üçüncü konuya arkadaşlar. Üçüncü konu gereksiz saldırılar. İlk zamanlarda sık yapılan hatalardan biri de yanlış veya gereksiz saldırılar olur. Kendi gücünüzü ve rakibinizin gücünün bilincinde olmadan gözetleme yapılmadan yapılan rastgele saldırılar önemli bir miktarda asker kaybı yaşamanıza ve kaç günlük eğittiğiniz askerlerin boşa gitmesine sebep olur. Sadece zaman değil, aynı zamanda da kaynak kaybetmiş olursunuz. Çünkü o askerleri tekrar eğitmek için kaynak harcamanız gerekecek. Yani başlarda hızlı bina yükseltmek için kaynak ihtiyacınız oluyor diye kaynak kazanayım derken yaptığınız saldırılar kaynak kaybetmenize neden olabilir. Bu sebeple mutlaka gözetleme yapın ve çok asker kaybetmeyeceğiniz güçsüz kişilere saldırın arkadaşlar. Ayrıca diğer önemli bir kriter de saldıracağınız kişinin ittifakı. Kişinin kendi güçsüz olsa bile ittifakı güçlü olabilir. İlk 10-15 ittifak arasında yer alan ittifaklardan üyelerine kesinlikle bulaşmayın zaten arkadaşlar. Hatta o ittifakların birinde olmaya çalışın ve NAP denilen bir saldırmazlık anlaşması içerisinde yer alın. Bunun dışında da ittifakında güçlü kişiler olan kişilere çok saldırmayın arkadaşlar. Yoksa iş kan davasına döner ve sonra gelir abileri sizi veya ittifakınızdaki güçsüz kişileri yakar. Yani mümkünse saldıracağınız zaman ittifaksız ve güçsüz kişilere saldırmaya çalışın arkadaşlar. Araştırın, rastgele ışınlayıcı veriyor oyun size zaten. Burada belirli bir rastgele ışınlayıcı hakkınız var. Şuradaki ok işaretinden. Burada kalkan ve rastgele ışınlayıcı hakkı veriyor oyun size belirli sürelerde. O yüzden bunları kullanarak kendinize uygun bir hedef araştırın saldırma yapacaksanız. Evet, geldik dördüncü konuya arkadaşlar. Kahramanları yanlış geliştirme konusuna.
Kahramanları geliştirme konusu her zaman çoğu kişi için bir soru işareti durumunda oluyor. Çünkü hangi kahramanı nasıl geliştirmeliyiz, hangilerine önem vermeliyiz başlarda çok karıştırılıyor. Bir de şurada tatbikat kampı dediğimiz bir özellik açılıyor 13. fırın seviyesinden itibaren. Burası da yine pek çok kişinin aklında sorular oluşturan bir kısım. Ama tatbikat kampı çok daha detaylı anlatılması gereken ve uygulamalı gösterilmesi gereken bir kısım olduğu için ben onu size arkadaşlar ayrıca yaptığım bir videoyu paylaşacağım. Videomuzun sonuna bitiş ekranımız çıkıyor. Abone olun hemen altında o tatbikat kampı videosunu koyacağım arkadaşlar. Oradan detaylı bir şekilde izleyip anlayabilirsiniz. Evet, başlarda elimizdeki hero'lar biliyorsunuz ki bu mitikler değil. Sadece başlangıçta Molly'miz oluyor mitik olarak. Sonrasında Zinman ve Natalia açılıyor. Bu üçü bizim birinci nesil dediğimiz kahramanlar oluyor. Ardından da ikinci nesil olan Alonso, Philly ve Flint geliyor arkadaşlar. Bunlar da 40. günde dahil oluyor. Siz hero'larınızı geliştirirken önceliği Jesse ve Petri'ye verin. Bu Jesse ve Petri'nin şu sağ üstteki yeteneklerini açmaya çalışın. Bunları ne kadar hızlı açarsanız ittifakınız için, sizin için o kadar iyi olur arkadaşlar. Çünkü kale savaşları daha oyunun ilk günlerinden başlıyor. Yani 1-2 gün içerisinde kale savaşları başladığı için bu hero'lara ihtiyacınız olacak. Gerek saldırıda gerekse savunma kısmında. Şimdi Molly 5 yıldız olduğu için Molly'de gösteremeyeceğim ama mesela kimde göstereyim? Zinman'da göstereyim. Zinman geliştirmesi gereken bir hero değil kesinlikle. 3 yıldıza kadar yükseltin, sonra bırakın derim. Çarkıfelek'le gelen bir hero zaten. Çarkıfelek'i kullanarak kendisini 3 yıldıza getirin. Buradaki yetenek bonuslarını açın arkadaşlar. İnşaat hızını ve maliyetini 4. yıldız, yani 4. seviyeye getirin. Hiç 4. yıldıza falan gerek yok. Bunların 4. seviyede kalması gayet de yeterli arkadaşlar. Hiç yatırım yapmanıza gerek olan bir hero değil. 3 yıldız yaptığınızda şuradan göstereyim. Bu altta genel mitik parçalar var. Bu genel mitik parçaları kesinlikle Molly'miş, Zinman'mış, bunlara harcamayın. Natalie'ye zaten izin vermiyor oyun. Natalie'ye ve Geronimo'ya harcamanıza zaten izin vermiyor. Ama başlangıçta Gen 1 kahramanlara, Gen 2 kahramanlara bunları harcamanın hiç anlamı yok. Çünkü oyun uzun soluklu bir oyun arkadaşlar. Oyun sizi saracak ve bağlanacaksınız. Bunu siz de göreceksiniz etkinlikler geldikçe. İlk zamanlar sakin geçse de etkinlikler ve savaşlar başladığında çok keyifli bir hale geliyor. O yüzden ilk nesil kahramanları, bu genel mitik parçaları kesinlikle kullanmayın. İleride daha güzel kahramanlar gelecek. Onlar da kullanabilirsiniz.
Şöyle bizim şu an Hector, Line ve Mia bu üç kahramanımızı kullanıyoruz. Bize bir tane piyade, bir tane mızrakçı, bir tane de okçu gerekiyor arkadaşlar. Ana kahramanımız olacak olan. Bu üçünü şu an en iyi kullanabileceğimiz bu üç kahraman olduğu için bunları geliştirdik. Ben yani küçük küçük seviyeli bir yatırımcıyım diyebilirim. Çok fazla yatırım yaparak oynamıyorum oyunu. Bu yüzden bu hero'ları şu an 4 yıldızda bıraktım. Ama siz orta seviyeden bir üst, orta seviyede bir üst seviyede yatırımcılarsanız bunları 5 yıldız yapın mutlaka arkadaşlar. Bu hero'larımız güzel hero'lar. Ayrıca tabii sadece kendilerini 5 yıldız yapmak değil, silahlarını da 5 yapın. Ondan sonra bu donanımlarını da geliştirin. Hector'da nasıl, yani daha doğrusu Hector için söylemiyorum bunu. Piyade için söylüyorum arkadaşlar. Bizim piyadede önceliğimiz savunma. Mızrakçıda ise saldırı. Piyadede savunma ve sağlıkla ilgili bu iki eşyayı geliştireceğiz. Tam tersi mızrakçımızda ise tam tersi bu saldırıyla ilgili olanları geliştireceğiz arkadaşlar. 40. günde gelen Flint sizler için çok değerli arkadaşlar. Çünkü Flint Hero'su bir piyade ve siz eğer balina değilseniz, normal küçük seviyeli bir yatırımcıysanız en önemli kahramanınız piyadeniz olacak. Flint de çok uzun bir süre sizi götürecek bir mitik piyade. O yüzden Flint'i mümkünse 5 yıldız yapmaya çalışın. En kötü 4 yıldız yapın arkadaşlar. Zaten Çarkıfelek'le geliyor. Çarkıfelek geldikçe bütün sandıkları açacak kadar çevirme yapın ve Flint parçalarını toplayın. Bunun için elmaslarınızı biriktirmelisiniz mutlaka. Gereksiz şeylere elmas harcamayın arkadaşlar. Elması sadece VIP için ve Çarkıfelek için harcayın. Çarkıfelek için elmaslarınızı biriktirin. VIP'de de zaten 4. seviye bir eşik oluyor. 6. seviye ikinci eşik oluyor. 4. seviye eşiğini ilk evrelerde tamamlayabilirsiniz. 4 yaptıktan sonra ve inşaat bonusunu aldıktan sonra birazcık burayı dinlenmeye bırakabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş 6'ya doğru yükselsin. Elmaslarınızı çok gömmenize gerek yok. Sadece şuradaki %10'luk inşaatçı hızını açana kadar birazcık elmas harcayabilirsiniz. Tabii ki 30 günlük VIP süresi içinde elmasınızı harcayın arkadaşlar. Ve kahramanları geliştirme ile ilgili son konu ise yeteneklerinden bahsettik, yıldızlarından bahsettik. Tatbikat kampından da kısaca bahsedip videoyu yönlendirdik. Son olarak geldik donanım kısmına arkadaşlar. Donanım kısmında en büyük yapılan hata elinizdeki bütün kahramanlara donanımları dağıtmaktır arkadaşlar. Burada kıyafetsiz gördüğünüz her kahramana hızlı kuşan diyerek kıyafet giydirmeyin. Kıyafet giydirirseniz o kullanmadığınız hero'larda donanım yani kıyafet olması hiçbir manası olmuyor.
Sadece 3 tane ana hero'nuza, mızrakçı, nişancı ve piyade. Bu üçüne birer takım kıyafet giydirin ve sürekli onları geliştirin. Bu kıyafetleri zaten yerine göre çıkarıp giyebildiğiniz için diğer hero'lara takabiliyorsunuz. Atıyorum Jessie kullanacağınız zaman Mia'nınkileri çıkartıp Jessie'ye takabiliyorsunuz. Veya işte Patrick kullanacağınız zaman yine Mia'nınkini çıkarıp Patrick'e takabiliyorsunuz. Onun dışında Flint uzun süre sizi götürecek dedik. Flint'te kullandığınız bu geliştirdiğiniz şeyleri Hector geldiği zaman Hector'a giydirebiliyorsunuz. Yani o yüzden kime giydirdiğiniz önemli değil. Çünkü bu eşyalar giyip çıkarılabilen bir şeyler. Yani ben bu kişiye fullledim, sıkıntı yaşarım diye düşünmeyin. Fullleyin, bu eşyaları geliştirin, hiçbir zarar yok. Sadece birer takım geliştirin ama bir takım piyade, bir takım mızrakçı, bir takım da nişancı geliştirin arkadaşlar. Birden fazla kişiye bu donanımları girdirmeyin. Sadece 3 kişi bizim için yeterli. Evet, hero'larımızın gelişiminden de bahsettik. Gelelim 5. konuya. 5. konu arkadaşlar, etkinliklere önem vermeme. Pek çok kişi bu hataya düşüyor başlangıç evrelerinde. Hatta şuradaki etkinlikler sekmesi o kadar karışık geliyor ki böyle sekme sekme bir sürü bir şey. Bunlara bakma zahmetine bile girmiyor. Ama aslında bilse bunlar o kadar önemli ve değerli. Buradaki etkinlikleri kaçırmamak, zamanında başarılı olmak o kadar çok önemli ki arkadaşlar sizin gelişiminiz için. Siz sadece bina yükselttim, asker eğittim, araştırma yaptım, geliştim şeklinde düşünüyor olabilirsiniz. Aslında bu boş bir güç göstergesi. Yani sizin askeriniz çok diye gücünüz yüksekse bu bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Sizin şurada kahraman donanımı ve tılsımı dediğiniz şu donanım geliştirmesi yapan eşyalar ve tılsım geliştirmesi yapılan eşyalar etkinliklerden geliyor arkadaşlar. Bu eşyaları etkinliklerden almazsanız güçlenemezsiniz. Ya da çok büyük bir balina olmanız lazım. Paranızın sınırı olmaması lazım ki parayla alıp güçlenin. Ama onun dışında küçük bir yatırımcıysanız veya yatırımsız oynuyorsanız mutlaka etkinliklere katılmalı ve bu eşyaları kazanmalısınız arkadaşlar. Burada da şu devreye giriyor. Şu takvimi çok iyi kontrol edin. Yani bu takvime bakarak hangi gün hangi etkinlik var önceden bilin ve hazırlıklı olun. Zaten bizim buradaki tüm etkinliklerle ilgili videolarımız mevcut. Buz ateşinden nasıl birinci olabileceğinizi, işte Çarkıfelek'te neler yapmanız gerektiği, Çılgın Joe'da nasıl başarı elde edebileceğinizi, Kale Savaşı'nda nasıl bir taktik uygulamanız gerektiğini hepsini kendi videolarımda tek tek rehber şeklinde hazırladım ve sizlerle paylaştım.
Lütfen bunlara katılacağınız zaman kanala gelin ve arama kısmına etkinlik adını yazın arkadaşlar. Etkinlik adını yazdığınızda en son en güncel videoyu açın ve izleyin. Çünkü eski videolar benim de acemi döneminde çektiğim videolar var. Hem video kalitesi olarak hem ses kalitesi olarak hem de içerik olarak daha zayıf videolar. En son çektiğim en güncel videolarsa en başarılı videolar. O yüzden o videoları izlemenizi öneririm, en son çektiklerimi. Ve de kendi ittifakınızdan arkadaşlarınıza da tavsiye edin ve izletin. Çünkü ittifak başarısı sadece sizinle kalmıyor. Arkadaşlarınız da başarılı olmalı. Pek çok ittifak zaten, pek çok etkinlik zaten takım halinde oynanıyor. Dökümhane savaşı olsun, kanyon çarpışması olsun. Burada planlı ve takım halinde hareket etmek gerektiği için mutlaka arkadaşlarınıza da bu videoları tavsiye edin ve izlettirin. İzleyenle izlemeyen arasında ciddi bir fark oluşuyor gerçekten. Ben maden etkinliği videosundan örnek vereceğim. İlk 10'a girmeyen gerçekten yok arkadaşlar. Videoyu izleyip de ilk 10'a girmeyen olmuyor. O yüzden mutlaka izleyin derim. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Sizlere 5 tane yapılan hatadan bahsettim ve bunun sonucunda tavsiyelerimi ilettim. Siz de umarım memnun kalmışsınızdır. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.